Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün bu videoda ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız arkadaşlar. Neden? Mobizen'in şeyine uğradık, gazabına uğradık. Tam final saldırımı yaptım. Üçledim. Tam kaç on dakikalık bir video. Son üç dört köyle canlı saldırılar yaptım. Maalesef ki Mobizen video kaydını kesti. Bize de yol gözüktü arkadaşlar. Yeniden bir kayda girsem yani savaşları geri alamayacağım için maalesef yapacak bir şey yok. Eylül iki bin yirmi dört altıncı savaş günüydü. Değil mi? Aynen altıncı savaş günüydü arkadaşlar. Durum şu şekildeydi. Ben birinci sırayla dördü üçledim. Tamamen yıldız odaklı oynadım arkadaşlar. beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz falan fişman aşağılara doğru. Aşağıda da bir tane fremiz var. Yani totalde iki tane fireyle bir saldırı gerçekleştirmiştim. Mobizen maalesef bize böyle bir ahlaksızlık yaptı. Kendi annesinin, babasının ellerinden öperim. Kurucusunda olan mühendisin, tamam mı? Buradan söylüyorum. Bu Mobizen'in kurucusu olan mühendisin parmaklarındaki kestiği tırnağın vidasını sıkan, tırnak makasının vidasını sıkan, o vidaya tornavida taşıyan çırağına kadar neredeyse söv, söv, sövdüm arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Yapacak bir şey yok. Tamamen bir emek hırsızlığı var ortada. Hani ne diyeyim, siz arkadaşlar görüyorsunuz, kanala bir abone olun da şu arada hemen şuralara bir yere bir sıkıştıralım. Siz kanala şuralardan bir yerden bir abone olun. Bu videoda bir like atın, bir yükselsin. Mobizen kendisi bir görsün yaptığı ahlaksızlığı. Tablette de problem olabilir. Çektiğim şu anki tablette de herhangi bir problem olabilir. Buradan da hani bu tabletin yapan teknisyen, tekniker kim varsa orada staj yapan bir elektrik elektronik bölümü öğrencisi de olabilir. Oraya kadar da ilerledik. Hani ne diyebilirim ki şu anda sizlere canlı bir saldırı gösteremeyeceğim. Maalesef tekrarlarını izleyeceğiz. Sizler umarım sıkılmazsınız. Sıkılırsanız kanala abone olun. Diğer şeyleri izleyin arkadaşlar. Burayla birinci sırayla dörde saldırdım. Tamamen yıldız odaklı. Yukarıdaki hava savunmalarını indiriyorum. Yıldırımlarla. Bir tane saldırı göstereceğim arkadaşlar. Çok canınız sıkılmasın diye. Kral kraliçe sağlı sollu bıraktım. Koridor açıp ejderleri orta alandan ve kalan bütün kahramanları orta alandan gönderdim. Zeppelin'i de şimdi birazdan göndereceğim. Sahaya süreceğim. Zeppelin de gitti abi. Tamam mı? Biraz ilerledik, ilerlesin. Özelliği patlatacağım. Sinirden konuşamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçi çok sinirlenmiyorum artık da. Sürekli karşılaştığım bir şey olduğu için. Binayı balonlarla indiriyoruz. Balonlarla bir de hava patlatıcıyı indiriyorum. Orta alanı zaten dümdüz ediyoruz. Bina farkı var gerçi. Asker seviye farkı, kahraman seviye farkı falan olduğu için. Çok basit bir şekilde burayı üçlüyoruz arkadaşlar. Alt tarafta birazdan özellik basacağım. Klan kalesinden goblinler çıkıyor. Sinsi goblinler. Sıkıntı yok.
Dediğim gibi bina farkı, seviye farkı olduğu için burada tertemiz üçleniyor arkadaşlar. Son işte depolar mepolar kaldı. Buraları da tertemiz ediyoruz. Yolumuza bu şekilde bakıyoruz. Savaş haritası diyelim. Diğer bir saldırımızı daha gösterelim. Dur, gözcülük yapmayalım da. Şuradan tekrar diyelim. İkinci sırayla saldırdım arkadaşlar. Şöyle dört x yapıyorum. Hava savunmalarını indiriyorum. Şuradaki iki hava savunmasını birden indiriyorum arkadaşlar. Hemen kraliçeyi gönderip özellik basıyorum. Ejderler benim altımda, silüetimin altında kaldı. Olsun. Binaya Zeppelin gidiyor. Orta alanda temizleniyor. Kral kraliçe burada yattı. Bu son anda gelen bir üçlük gibi arkadaşlar. İşte kalan son üç beş ejderle birlikte temizlediğimiz bir yer. Şu anda tek bir aşağıda okçu kulesi var. Bize zarar verebilecek. O okçu kulesini de indiriyoruz. Hızlı bir şekilde son toplar, havanlar falanlar, fişmanlar derken burayı da bu şekilde üçlüyoruz. Sonrasında altıncı sıradaki hesap üçüncü sırayla saldırı yaptım. Burada fire verdik. Yapacak bir şey yok. Şöyle iki x yapalım hızlı bir şekilde. Hava savunmalarını indiriyorum arkadaşlar. En sondaki hava savunmasını, şuradaki hava savunmasını bırakıyorum. Neden bırakıyorum? Zeppelin'den çıkan balonları oraya doğru yönlendiririm diye düşünüyorum. O yüzden bırakıyorum. Ejderler alt tarafa doğru kaydığı için Zeppelin özelliğini biraz erken basıyorum. Şeyin özelliğini biraz erken basıyorum. Şampiyonun özelliğini maalesef. Hepsi birbirine karıştı. Kraliyet şampiyonu muydu? Ne, dedenin özelliğini işte. Sonra ejderler alt taraftan ilerlediği için üst tarafta kraliçe çok tek kalıyor, yalnız kalıyor. Kaya saçarlı özelliği falan kendiliğinden aktive oluyor. Aynayla şifacılar var. Burada da tam son işte şu X yayı bizim canımızı okuyor arkadaşlar. X yayı maalesef hem ejderlerimi indiriyor hem de kraliçemi indiriyor. Sonra bug'a giriyorum ben. Savaşı bitirmiyorum. Son şey şifacı inene kadar bekliyorum. Sonrasında da şu dördüncü sıraya bir saldırı yaptık. Yedinci sıraya dört ile saldırı yaptık. Temiz bir üçlük aldık. Yine ejder balon saldırısı. Hava şeylerini indiriyorum arkadaşlar işte. Hava savunmalarını klasik. Ejderle oradaki son hava savunmasını indiriyorum. Üst köşeden kendimi şöyle çekiyorum. Üst köşeden bir saldırı düzenliyorum aşağıya doğru. Zeppelin'i yine binaya gönderiyorum. Özelliği patlatıyorum falan. Direkt binaya gidiyor. Balonlar o alanı çok güzel şekilde temizliyorlar. Bize de buradan güzel bir temiz bir üçlük geliyor arkadaşlar. Son kaya saçar falan pişman kalıyor. Onu da alıyorlar zaten. Temiz. Şampiyon da oradaki tekliği alıyor kuleyi.
Aragorn'dan kuleyi alıyor. Geliyor. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Goblin vardı ya o. Şampiyon şu anda o görevi görüyor ve alıyor. Burada bu şekilde üçleniyor arkadaşlar. sekize bakalım. beş ile saldırmışız. Güzel bir düzen var. Direkt hemen şey basıyorum. Şamp şeyler, kahraman güçlendirme basıyorum. Kahramanları güçlendiriyorum. Alt taraftaki hava savunmalarını indiriyorum. Üst tarafta bir tane kalıyor. Oraya da kraliçeyi bırakıyorum. Kraliçede ne varmış? Devok yokmuş. O yüzden maalesef özellik basmıyoruz. Kraliçe kendiliğinden gidiyor. Üst taraftan krala yakın olduğu yerden olan yerden ejderlerimizi spamlıyoruz. Sonrasında Zeppelin'i sahaya sürüyoruz. Zeppelin giderken son anda hemen bir özellik patlatıyoruz. Binaya doğru giderken işte binanın tepesine bir adet öfkelendirme. Zeppelin patlar. Binayı indirir. Oradaki şeyi de aktif ediyoruz. Kasırga tuzağını da aktif ediyoruz. Temizinden. Kral alttan, kraliçe üstten bir üçlük geliyor arkadaşlar. Basit bir şekilde üçlüyoruz gibi. Şampiyon varsa zaten şampiyon çok iyi rol oynuyor ya buralarda. Yani bence şahsi görüşüm. Kraliçede de ayna mı vardı ya? Ayna, ayna varmış. İki tane kraliçe oldu yanında. Yukarıda tekli varmış. O tekliyi nasıl almışız ya? Aynen. Son ejder almış tekliyi. Ben bu saldırıyı kendim canlı yaptım. Sanki ilk defa sizle birlikte izliyormuş gibi geldi bana. Niye öyle oldu? Şampiyon özelliğini bile basmamışım. Düşünün abi o derece. Hani hatırlamıyorum. Sonrasında sekiz dokuza bakalım. Çok uzun bir video olmasın diyorduk. Bütün saldırıları gösteriyoruz arkadaşlar temizinden. Kahraman güçlendirme basıyorum hemen. Hava savunmalarını yanında okçu kulesi varsa onlarla birlikte indirmeye dikkat ediyorum. Sonrasında işte son iki taneyi de şuradaki hava patlatıcıya atmışım. Abi bu saldırıları ben yaptım, başkası yapmadı. Ben niye sanki yeni sizle birlikte izliyormuş gibi anlatıyorum, onu çözemedim arkadaşlar gerçekten. Girişe öfke yokmuş burada. Hemen bir özellik patlatmışım Zeppelin biraz ileri giderken. Binanın tepesinde bir adet öfkelendirme atıyoruz. Klasik orta alanı temizliyoruz. Kralın özelliğini basmışım. İçeri doğru girsinler diye ejderler.
İçeri giren ejderlerle içeriği temizliyoruz. Pataküte bir üç yıldız geliyor. Şu tekliği nasıl indirmişiz? Onu merak ediyorum arkadaşlar şimdi. Gerçekten bak sizlerle birlikte izliyormuş gibiyim şu anda. Hani saldırıları ben yaptım. Tamam eyvallah da niye öyle oldu bilmiyorum. Aşağıda çok ejder topluluğu var. Hiçbiri tekliğe gitmedi ama o tekli nasıl indi? Ha, canı azmış. Bir tane ejder indiriyor herhalde. Olabilir. Her şey mümkün. Her şey söz verdiğimiz gibi. Canının yanmasını ister miyim? Bu son ejder, bir tane ejder indirdi. Çoklu zaten pek fazla vurmuyor arkadaşlar. Çokluyu da indirdik. Bir tane X Y kaldı. O X Y'ni de indireceğiz gibi. Temiz. Son ıvır zıvırlar kalmış. Süre yetmiş herhalde ya buraya. Burada son üç iki bir hani tekrar şeyini veriyor ya. Oradan son saniyeleri gösteriyor. Tam süreyi baz alarak ilerliyor. Bir de şu fremizi izleyelim arkadaşlar. Fremizi izleyip videomuzu sonlandıralım. Burada yine belediye binası farkı var ama ben burayı niye üçleyemedim? Hala da hala çözemedim. Şimdi hava patlatıcısını indiriyoruz. Hava savunmasıyla birlikte yukarıdakini de indiriyoruz. Tam şuradan bir yerden saldıracağım diye düşünüyorum. Kraliçenin özellik basıldı. Kral da oradan gönderildi. Aynen. Ejderler oradan gitti. Bundan sonrasını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte izleyeceğiz. Saldır, oyun kapat aç yapıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Şimdi burada özellik bastık. Tamam eyvallah. Binayı gönderdik. Bina silahlı olmadığı için balonlar dağılacak. Tamam. Balonlar geri geliyor. X yayını, Mix yayını falan aldık. Yukarıdaki balon şey ejderler de güzel ilerliyor. Aşağıdakiler de güzel ilerliyor. Hani nerede var bir hata çözemedim. Tekliler mi çok güzel avladı bizi bilmiyorum. Kral kraliçe yatmış. Burada özellik basmamışım arkadaşlar. Bina şey olduğu için. Bina farkımız olduğu için. Güçlendirme, kahraman güçlendirme basmamışım. Şuradaki tekli bizi yormuş ya aynen. O tekli canımızı okumuş. Ejderler de çok dağılmış. Bunlar toplu olduğu zaman arkadaşlar çok güzel rol oynuyor. Hani bir savunmaya iki tane ejder gittiği zaman çok güzel rol oynuyor. Eğer bir savunmaya bir tane ejder, bir savunmaya bir tane ejder falan böyle dağılırsa ejderler hiçbir iş görmüyor. Tamamen bir şey görevi görüyor orada. Ne diyeyim? Onun ismi neydi? Goblin miydi? Yok ya. Sinek var ya arkadaşlar. Dal kavuk gibi tek tek avlanıyorlar.
Son ejder de oraya. Kralın da canı az zaten. yüzde doksan altı X'e iniyor. doksan yedi. Cehennem teklide olduğu için o ejderi avlıyor. Ve burada da bu şekilde fire vermişiz. Sağlık olsun. Oh no isimli klan köye. İki yıldızımızı kaptırmışız arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Maalesef ki ne maalesef bu video tekrarlarla, sohbetlerle, canlı saldırısız bir video oldu. Sizlerden çok özür diliyorum. Maalesef ki maalesef işte hala bak basmıyor. Bunun yüzünden, şu gördüğünüz çıkan üç tane noktanın yüzünden sizlere canlı saldırı izletemiyoruz maalesef. Tekrardan özür diliyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Eğer böyle videoları falan seviyorsan kankam şuralardan bir yerden bir abone ol ki sürekli sana gelsin videolar, izleyebilirsin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.